Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Kıvırcık. Bugün sizlerle yıllardır çok istediğim bir şey yapacağız. Babamın doğup büyüdüğü yirmi beş senedir girmeyen eve gideceğiz. Yaklaşık olarak buradan üç kilometre uzaklıkta. Haydi gidelim.
Arkadaşlar başta da belirttiğim gibi bu eve yirmi beş senedir girilmiyor. Bu evde yırtıcı hayvanlar olabilir. Güvenlik açısından destek olsun diye babamın köyde yaşayan eski arkadaşı Şükrü amcamızı almaya gidiyoruz. O bize güvenlik açısından destek olacak. Şükrü amcayı aldık. Tabii ki de sosyal mesafemizi koruyoruz ve korunuyoruz. Şükrü amca hoş geldin.
Sağ olasın.
Arkadaşlar merhaba. Ee, ben Sabri, Umut'un babası. Ee, gördüğünüz gibi bizim e, köylerimiz bir doğa harikası. Her taraf yeşil. Ee, ağaç çeşidimiz oldukça çok. Umut'un da bahsettiği gibi baba evimiz, yani dedemin yaptığı ev, benim de doğup büyüdüğüm ev. Ee, yaklaşık e, doksan üç yılından bu tarafa hiç kullanılmadı. Hiç e, girilmedi diyebiliriz. O gün İstanbul'a taşındığımızda kapattığımız gibi o şekilde kaldı. Oradaki hayat şartları, iş şartları tabii dönemedik geriye. Tabii daha sonra döndüğümüzde de e, kullanılmaz hale gelmişti. İçeride girip e, açıkçası hiç bakmadık. Şimdi çocuklarım da çok merak ediyorlar. Tabii benim de doğup büyüdüğüm ev burası. E, dedelerinin bir ömür sürdüğü ev. E, biz de bugün karar verdik, gidelim içerisinde bir çekelim dedik. Tabii uzun zamandır girilmediği için içeride yırtıcı hayvanlar olabilir. Ee, onun için e, çocukluk arkadaşım, abimiz Şükrü abiden rica ettik. O da bize eşlik edecek güvenlik açısından. O da iyi bir avcıdır. Av silahını da aldık yan, yanına. Ee, bize güvenlik açısından yardımcı olacak, eşlik edeceğiz. Edecek. Evin bahçesinde görüşürüz. Yola devam.
Arkadaşlar şimdi sözü babama bırakıyorum. Babam bize evi gezdirip evi bize anlatacak.
Burada bir tane kümesimiz vardı. Minik bir kümes. Tavuklarımız burada yaşar, yaşardı. Bu alt tarafı ahırdır. Ahır. Ee, şu küçük altta gördüğünüz menfezler hayvanların gübresini dışarıya atmak için. Üstteki menfezler de ışık, hava ve ışık alsın diye. Burada bir tane bankımız vardı. Burada biz yorulduğumuzda burada otururduk. Çok güzel bir manzarası vardır böyle aşağıya doğru. Evimizin asıl asıl yolu burası. Burasıydı. Dik bir yoldu ama yani araçla inip çıkabiliyordu. Şurada bir tane pekmez yaptığımız bir yapı vardı. Tabii orası hep çökmüş. Şurada ekmek fırınımız vardı. Ondan sonra şurada pınarımız, e, suyumuz vardı. E, şurada çok güzel bir tane kirazımız vardı. Gördüğünüz gibi o da yaşlanmış, artık kurumuş. Şurada üzüm asmalarımız, e, görüyorsunuz işte bir kısım, bazıları duruyor, bazıları kurumuş, devrilmiş. Burada bir tane sundurmamız vardı. O tabii göçmüş. Ee, burada e, eskiden babamlar tahta biçerdi. Burada bir tane tezgahımız vardı. Evimizin girişi burası. Ee, yaklaşık yirmi beş yıldır girmediğimiz eve e, bugün gireceğiz. Açıkçası ben de çok heyecanlıyım. Aynı zamanda da çok duygulandım. Ee, buyurun girelim. Burası da ahır. Burası sonradan yapılmıştı. Burada genelde atımız vardı. Atı koyardık. Babam rahmetli burayı kilitlemiş. Muhtemelen içeride bir şeyler var, malzemeler var. Ne var bilmiyorum. Gördüğünüz gibi yaklaşık yirmi beş yıldır açılmadı. Kilit de hala öyle duruyor. Kimse de kırıp girmemiş, merak da etmemiş. Ee, bizim buralar genelde çok emniyetlidir. Yani hiç kimse gelip e, başkasına ait olan bir yere açmaz. Kolay kolay bir şey e, çalmaz, almaz. Gördüğünüz gibi içeride burası da hayvanların hayvanların ahırıydı. Yine babamdan kalan tarım aletleri, saban, e, ot ve diken biçmek için ot tırpanı, diken tırpanı. Şu gördüğünüz sırık, sırık bununla e, babam aynı zamanda nalbanttı. E, öküzlerin ayağına e, şey çakardı, nal çakardı. Ben de yardım ederdim ona. E, kuzinemiz hala duruyor bakın, yirmi beş yirmi beş yıldır hiç el değmemiş, girilmemiş yalan. Hala duruyor. İki gözlü ahır. Burada da sıradan böyle hayvanlar olurdu. Genelde sağlam süt veren hayvanlar burada olurdu. Burada yavrular.
Şu bölümde de şu bölümde de e, öküzlerimiz olurdu. Öküz yani tarım, bu sabanı çeken e, tarımda kullandığımız öküzlerimiz olurdu. Yukarıya çıkalım yavaş yavaş. Aslında evin giriş kapısı burası. Şükrü abi önden gidiyor. O şu şu gördüğünüz e, içeriden kapıyı kilitleme sistemi. E, gece kilitlerdik bunu biz.
Oy.
Bu şekilde. Evet. yirmi beş yıldır
Orada neyi geçiyor?
yirmi beş yıldır hiç. Şükrü abi bir tut beni. Evet. Burası evin e, çardak. Çardak deniyordu bizim çocukluğumuzda. Şurada e, tabaklarımız, yemek, e, işte <coughs> tabak, kaşık vesaire onları koyardık. Şu taraf e, banyo. E, bu tarafta banyo vardı. Şu sağ tarafta tuvalet vardı. Burası da lavabonun olduğu kısım. Şimdi çok ilerlemiyorum. Belki göçer möçer. Aslında kask, kask da almak isterdik. Ama kafamıza girmek için çok ilerleme oğlum. Gel. Şu, şurası şurası sürekli kullandığımız odaydı. Ocak. Evet. Eski yataklarda babam, annem yirmi beş yıl önce bıraktığı gibi.
Abdest.
Bu, bu el yani değerli izleyicilerimiz, e, biz çok küçükken abdest ya da misafir geldiğinde e, elini yıkaması için bu getirilirdi. Yanında ıprıkla su da vardı. Bu da bunun kapağı. Üstüne koyulurdu. Şurada bir tane bakır tava var. O da annemin ekmek yaptığı, haşıl yaptığı tava.
Altında bakır tava da var. yirmi beş yıllık tüp hala dolu duruyor. Gazı var. Şükrü abi fark etti onu da. Şurada değirmen taşlarımız var.
Hemen baş.
Annem bunlarla bulgur, mısır tanesi yapardı. Biz çocukken çorbalığımızı ondan çekerdik. Şurada eleğimiz var. Burada bir, burada bir tane un herkilimiz vardı. Bu tabi herhalde kaldırılmış. Ee, şu gördüğünüz gibi yayık.
Ne oluyor?
Yoğurtumuzu bundan ayran ve tereyağı yapardı annem.
Belki daha o yayıkta çalışıyor.
Bu benim atımın seberenin altına koyduğumuz belleme. Keçeden yapılmış. Bunu ben kendim çocukken harçlıklarımı biriktirerek almıştım. Ben çok atı çok seviyordum. Bu ekmek sacımız. Burası misafir odamız. Kavak çekirdeği. Burası misafir odamız. Burada da ocak vardı bizim çocukluğumuzda. Ee, babam iki ocağa ihtiyaç yok diye sonra yıktı. Burada soba kuruluyordu. Burası soba deliği, şurada şey vardı. Annemin eşyaları gördüğünüz gibi hala duruyor. Bulaşık süngeri, Scotch Brite. Bakın yirmi yirmi beş yıl önce alınıp koyulmuş. Burada tabak var. Tuz var. Bakın tuz. Hiç hiç bozulmamış.
Kabak çekirdeği mi?
Bostan.
Salatalık çekirdeği.
Hastalık değil.
Salatalık çekirdeğimiz var. Yemek yediğimiz sinirlerimiz var. Çeyiz sandığı. İçinde ne var hiç bilmiyorum.
Açalım mı?
İçinde ne var? Bir şey var mı? Para var mı içinde? <laughs>
Annemin annemin sandığıdır büyük bir ihtimal. Dolu. Eşyaları, annemin eşyaları dolu ve sapsağlam duruyor.
Eyvah.
Ben bu tepsiyi almak istiyorum. Bizim bunun üzerinde çok çocukluk anılarımız vardı. Mesela şu çok çok eski bir tepsidir. Belki bu e, altmış yetmiş yıllık bir tepsidir. Çünkü benim çocukluğumda ben hatırladığımda yine böyle eski, kenarları e, yavaş yavaş kırılmaya başlamış bir tepsiydi. Burada bir askılımız vardı. Biz kıyafetlerini asardı babam. Üstünü kapatırdı. Babamın el kantarı.
Sağlam oluyor.
Evet. Değerli izleyicilerimiz, şimdi şurada bir tane dolabımız var. Şükrü abi sen önümüzden gel. Ee, şurada bir dolabımız var. Bizim burada şu dolap, şöyle göstereyim. İçinde yatak, yorgan eşyalarımız olurdu ki hala duruyor. yirmi beş yıldır babam, an-, annem nasıl kapattıysa öyle duruyor. Şurada, şurada babamın alet edevat dolabı. Gördüğünüz gibi burgular işte vesaire bir takım şeyler var. Süpürge var. Burada annemin kilim dokuduğu, çul dokuduğu tarağı var. Annem çul dokurdu, kilim dokurdu. Bu bölüm, bu bölüm sonradan yapılmıştı. Ben yetmiş beşli yıllarda, ben o zaman beş yaşında falandım. Ee, buradan sonrası ilave yapıldı. Burası böyle uzunca bir oturma salonuydu. Gördüğünüz gibi askılar, e, şemsiye, her şey duruyor. Buranın ilk boyasını ben yaptım. Çok küçüktüm yani, çok da böyle elim boya işine de yatkın değildi. Belki de e, ben e, dekorasyon işi yapıyorum. İlk bu işlere başladığım, e, belki elime fırça aldım. Yer burası. Gördüğünüz gibi un elekleri şurada. Şu ince elekleri, yani çok e, ince geçer bundan. Bu da kalın elekleri. Misafir için falan ekmek yapıldığında daha beyaz olsun diye, daha yumuşak olsun diye bu elekten elenirdi. Bu da yuvan elek, yani yavan elek denirdi. Bir miktar kepeğe de geçirirdi bu. E, biraz esmer olurdu şeyi, e, ekmeği. Ama tabii ki çok lezzetli olurdu. Bugünlerde aradığımız lezzetler aslında onlar. E, burada bir tane merdivenimiz var. Babam sanırım bunu, heh, bunu tavana çıkmak için, çatı arasına çıkmak için kullanırdı. Bizim elmalarımız, elmalarımız, soğanlarımız yukarıda çatı arasında olurdu. Biz topladığımız kışlık elmalarımızı, soğanlarımızı, patateslerimizi yukarıya çatı arasına koyardık. Bununla da yukarıya çıkardık. Şurada bir boşluk var.
Oradan çıkardık. Şükrü abi burada sobamız vardı. Sen de çok misafirler gelmişsindir değil mi oraya?
Hmm, çok yaptık burada ya. Çok.
Çok çok anılarımız vardı. Şükrü abi benim babasıyla benim babam çok yakinen arkadaşlardı.
Evet. Evet.
Kardeşten daha öte. Ben rahmetli Mustafa amcayı çok öz amcam kadar severim, severdim. Ee, rahmetli oldu tabii. Babamla aynı yaşta. Bunlar bin dokuz yüz yirmi sekiz doğumlulardı. Askerde aynı yatağı paylaşmışlar. Çok sık birbirlerine gelip giderlerdi. Biz Şükrü abiyle çocukluğumuz hemen hemen beraber geçti. Evet, böyle devam edelim. Biz
Ha.
tavan arasına buradan çıkardık. Buraya o biraz önce gösterdiğim merdiveni e, koyardık. Buradan çıkardık yukarıya. Bizim mısırlarımız. E, düşündüğümüz kadar böyle yırtıcı hayvan falan filan da e, yok. Böyle birkaç kuşlar muşlar var.
Baban cebinin şeyi.
Evet. E, şurada küçük bir rafımız var. Burada da özellikle babamın e, kahve fincan takımları falan olurdu orada. Babam onu yapmıştı. Arkadaşlar bu gördükleriniz hep babamın yapması. Babam e, marangoz ustasıydı aynı zamanda. E, marangozluk tam e, dededen. Yani dedem de çok iyi marangoz, ahşap ustasıydı. Zaten e, buradaki evin e, ahşap işçiliği dedemin işçiliğidir. E, babam da tabii onunla beraber e, o da yetişmiş. O da iyi bir usta idi. Hep e, bunlar babamın eseri. Açıkçası bugün bu videoyu çekerken ben de çok duygulandım. Yani bütün babamın anıları, yani e, burada işte e- emeği, emekleri bir kez daha görmüş olduk. Yani eski anılarım taze şey oldu. E, açıkçası çok duygulandım. Yani konuşmakta da zorlanıyorum açıkçası. Geçti. Yani çocuklarım da görsün istedim. Onlar da çok merak ediyordu tabii. E, benim doğup büyüdüğüm evi, dedesinin babaannesinin evini. Aslında biz buraları çok seviyorduk tabii ama tabii işte burada e, çok fazla e, istihdam olmadığı için biz hani geçim sağlayamadığımız için doksanlı yıllarda İstanbul'a taşındık tamamen. E şimdi e, artık işte e, yeni yeni geri dönmeye başladık. Ben kendime asıl Dede köyünde bir ev yaptım.
Burası şehre biraz uzak diye, çocuklar gelmez diye. E, o yüzden burası böyle kaldı. Tabii bu, benim kardeşlerim de var. Tek başıma değil burası. Yani tek başıma da büyük müdahale edemiyorum tabii ki. Onların da sonuçta babalarının e, evleri, onların da e, kullanım söz hakları işte var. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Bu sayede çocuklarımın da bilgi sahibi olduğunu umuyorum. Buyurun aşağıya doğru inelim. Burası çok tehlikeli oğlum. Tamam.
Şurada şey.
Arkadaşlar ben aslında burayı açmak istemiyordum ama çocuklar, yani oğlum Umut ve Utku merak ettiler. Baba bir aç, açmayı dene. İçinde ne var, dedem ne koydu? Bakalım dediler. Şöyle bir, tabii anahtar falan olmadığı için bunu kırarak açacağız. Şuradan bir deneyeceğim. Oo. Girevinin burnu kırıldı. Gördüğünüz gibi eski demirler ne kadar sağlam. Şu abi bunu başka nasıl açabiliriz? Bunun ucunu kırdı bak, görüyor musun?
Kolay gelsin. Evet.
Sanmıyorum. Babam biliyorsun her şeyi sağlam yapardı. Evet.
Vay vay vay, radyo da var lan burada.
Evet.
Evin bütün şeyi burada.
Balyoz var. Odun yarma çivilerimiz var. Radyo.
Radyo çalışıyor mu acaba?
Radyo var. Düzen, yani e, annemin kilim dokuduğu, bez dokuduğu o tezgahtır. O düzen yukarıda biraz önce şeyi göstermiştim. Dara, tarağını göstermiştim. Ee, yok, radyo dağılmıştı. Şu kadar iskeleti duruyor. <laughs> Yıllarca bundan şarkı dinledik, türkü dinledik. Çok iyi çekerdi. Özellikle polis radyosu, meteoroloji radyosu, onları iyi çekerdi. Burada atlarımız olurdu. Ee, onlar yaşardı burada. Onları koyardık buraya. Baştan sona anı var. Maneviyat var. Şurada babamın baltasını görüyorum. Uzanıp. Şükrü abi bu balta çok güzel bir baltaydı biliyorsun. Çok iyi kes.
Ha, barut, barut gibi kesiydi.
İyi, iyi keserdi bu balta.
Hiç koruyordu baltayı.
Çok iyi bir baltaydı. <clears throat> Aslında şu balyozu da alalım derken sapı
Çıktı.
çıktı.
Yani olarak. Evet izleyicilerimiz, e, bugün size baba evini, yani benim de doğup büyüdüğüm, yaklaşık on beş on yedi yaşlarına kadar yaşadığım evi tanıttım. E, çok da duygulandım. E, sözü oğlum Umut'a bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, babamın anlatımı için teşekkür ederiz. Çok duygusal anlardı. Enteresan şeyler gördük. Destekleri için Şükrü amcaya buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Takipte kalın, bizi izlemeye devam edin. Ben Kıvırcık. Saygılar.